E, merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Ömer Çelebioğlu, A M D Türkiye Ofisi İş Geliştirme Müdürü olarak görev yapmaktayım.
E, bugünkü toplantıyı tamam biz izledik ama okuyucularımız da bilsin istiyoruz. E, bugün neler anlatıldı?
Bugünkü toplantımızın ana, ana amacı basın mensubu arkadaşlarla Trinity ürün ailesi üzerinde bir görüşme yapmak ve bu ürün ailesinin katma değerini tüketicilerle paylaşmaktı.
E, Trinity A P U'larla hedefiniz nedir?
E, A P U biliyorsunuz çok yeni bir teknoloji ve e, uzun yıllardır bu sektördeki en önemli gelişmelerden biri. Kısaca açıklayacak olursak A P U teknolojisini, hızlandırılmış işlemci ünitesi, Türkçesi, bir silikon üzerinde işlemci ve grafik kartının birlikte bulunduğu bir üründen bahsediyoruz. Bu ürünün en önemli katma değeri tüketiciler için öncelikle her form faktörde, her ürün grubunda çok üstün bir görüntü kalitesi almasını sağlıyor tüketicilerin. Full H D görüntü sağlamakta, daha uzun pil ömrü sağlamakta geçmişe göre ve aynı anda daha fazla çoklu görev yapabilme imkanı sağlamakta.
E, bu ürün biraz oyuncuları da ilgilendiriyor. Bir masaüstü performansına yakın bir performans görecek miyiz bu ürünle?
Tabii ki masaüstü performansına yakın, hatta önümüzdeki dönemde çok daha üst bir performansla karşılaşacak müşterilerimiz. Ee, her şeyden önce biliyorsunuz A M D zaten dünyada grafik işlemcisi ve bilgisayar işlemcisi üreten tek firma konumunda ve en büyük firma konumunda. Ee, biz grafik tarafındaki know-how'ımızı, oradaki bilgimizi ve, e, gelişmeleri işlemci tarafına aktarıyoruz ve bu A P U da aslında bunun bir neticesi. Çünkü aynı üründe hem çok yüksek bir grafik, e, çözümü sunabilmek müşterilere, aynı anda da çok yüksek bir işlemci kapasitesi sunabilmemizi sağlıyor.
E, peki bugün yeni işlemcilerinizden bahsettiniz. Bu işlemciler hangi ürün gruplarında kullanılacak?
Hı hı. Bizim, e, C ve E C serisi işlemcilerimizden başlayayım ben. C serisi işlemcilerimiz bizim tabletlerde ve netbooklarda kullandığımız işlemciler. dokuz watt, beş watt enerji tüketimine sahip. E serisi işlemcilerimiz bizim giriş seviyesi notebooklarda tüketicilerle buluşturduğumuz on sekiz watt enerji tüketimine sahip işlemciler. Ee, bunun üstünde A dört, A altı, A sekiz ve A on, A on işlemci ailelerimiz mevcut. Bu işlemcilerimiz de orta ve üst segmentte notebooklar için üretilmiş işlemciler. E, tüketicilerin ihtiyaçlarına göre, yani sadece günlük internet, e-mail, e, gibi ihtiyaçları olan tüketiciler için A dört ürününü konumlamaktayız. Fakat tüketicinin ihtiyaçları, kullanım alanları geliştikçe A altı, A sekiz ve A onu tüketicilere sunuyoruz.
E, peki bir de Ultra Thin mimariniz var. Bunun hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Bu çok yeni bir teknoloji. A M D uzun süredir bunun üzerine çalışıyor ve önümüzdeki dönemde tüketicilerle buluşturacağız. Buradaki ana amacımız şu anda tüketiciye tüm işlemci ailelerinde sunduğumuz katma değerden ve performanstan hiçbir ödün vermeden daha ince tasarımların daha az enerji tüketimiyle yapılabilmesi, daha mobil, daha uzun, e, pil ömrü sağlanan ve yine Full H D bizim en önemli, e, inisiyatiflerimizden biri, tüketicilere sunmayı hedefliyoruz.
E, Peki son olarak A M D'nin gelecek planlarında neler var?
Ee, biliyorsunuz A M D bir, Türkiye ofisi bir Nisan itibariyle açıldı. Yaklaşık bir senemizi doldurmuş bulunuyoruz. Şu anda bu bir sene geçmiş bir seneye baktığımızda Türkiye'de temel yapılması gereken ihtiyaçları ve yapılması gereken temelleri açıkçası oluşturduk. Bunların içinde iş ortaklarımızla kurulan iş birliktelikleri, e, tüketici nezdinde perakende iş ortakları ve kanal iş ortaklarının eğitimlerinin tamamlanması, mağaza içi tüketicilerin ürünleri deneyimlemesini sağlayacak, e, deneyim alanlarının oluşturulması gibi temelleri açıkçası oluşturduk. Bundan sonraki süreçte ekibimiz daha da büyüyerek ve güçlenerek, e, devam edeceğiz. Bizim en önemli inisiyatifimiz, inisiyatifimiz tüketicinin bir perakende mağazasına veya bir bayiye girdiğinde kafasının gigahertzler, megahertzler, teknolojik detaylarla karışmasından ziyade ihtiyaçlarının çok net belirlenip doğru ihtiyaca doğru ürünün sunulması. Yani tüketicinin ihtiyacı olmayacağı, kullanmayacağı ürünler için fazla bir bedel ödemesinin önüne geçmek veya tüketicinin aslında beklentisinin çok altında bir ürün almasının önüne geçmek olarak hedefleyebiliriz.
Peki verdiğiniz bilgi için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim katıldığınız için.